Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir Samet videosuyla hoş geldiniz. Bugün yine garip garip şeyler deniyoruz. Bugün şurada bir köpek var ve bu köpeği arılardan kurtarmaya çalışıyoruz. Ve bu nasıl olacak derseniz video izleyin. Tamam, şimdi şöyle bir şey çizsem şöyle. Bu arada arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videonun başından söyleyeyim. Resim kağıdımız bitti. Tamam, hemen deniyoruz. Arılar kesin giremeyecek. Çok güvenli yaptım. Biraz garip. Oo. Tamam. Oo. Böyle ben bu oyunu herkes biliyordur. Herkes demeyeyim de şimdi bayağı bir kişi biliyordur. Böyle böyle bir oyun. Tamam. Böyle bir arılardan koruma. Ne oldu? O alta nasıl düştü? Ha, bir şey böyle arılardan korumaya çalışıyorsunuz. Electronic Professional Epic bir videodayım. Elektrik gibiyim. Ben bu sefer heyecanlı değil. Şöyle bir şey yapsam diyormuşum da. Çizemiyoruz herhalde arılar saldırırken. Ya bitsene. Oyun bu baga girdi. Gider misin? Böyle olmayacak. Şöyle şöyle çizeyim bir bak. Alt 5 4. Söylememe gerek yok zaten, şurada duyuyorsunuz. Ve kazandık. Ama 3 yıldız alamadım. Ben 3 yıldız alacağım. Bu sefer alacağım. Onu da böyle yaptım. İki tane, iki tane oldu bunlar. Gerçi ilk başta da iki tane oldu değil mi? Bunların hepsi geberdi. Ben professional oldum. Tamam. Yine mi 3 yıldız alamadım? Bakalım iyi bir levele. Tut tut. 20'de olduğumu sorgulamayın. Biraz oyunu denedik. Denetledik oyunu. Tamam, şöyle şöyle. Tamam. Biz bu işin eski ama bir şey bulamadım. Bu arada bu videoya ben biraz garip. Neyse. Şimdi açıkçası şöyle şuna tıklayalım. Şimdi kendimize kostüm alacağız. Ama şey almayacağım. Arı kostümü. Bunu alacağım. Alabiliyoruz mu? Aldım. Şimdi bakın. Çok harika bu işi. Şimdi bu arılara bakın. Mekanik arılar. Gelişmiş. Ultra arılar. Ve leveli geçiyorum.
Şöyle bir şey yapsam. Bu sefer adamı değil, köpeğe değil. Ha, buraya değince öldü. Duvara değince öldü. Çok saçma. Şöyle bir şey yapsam bence hiçbir şey yapamazlar. Lan nasıl çıktım? Hayır. Tam böyle olmuyormuş. Ama bir kere daha deneyeceğim. İçimde kaldı. Yani böyle yaparsak bence hiçbiri çıkamaz. Tamam, bir daha böyle yapmayacağım. Şöyle bir şey yapsam. Böyle böyle. Bence buraya kimse giremez. Çok korunaklı yaptım. Samet koruma. Dıt dıt dırıt dıt. Böyle arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsanız abone olun. Like da atın ha. Unutmayın. Tamam şöyle dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Hayır. Orayı düşünemedim. Şöyle bir daha edeyim. Aynısını bu sefer şuralarını yapacağım. Aralar giremez ki, giremez ki, giremez ki. Aralar giremez ki. Ne dedim ama. Bu sefer 3 yıldız aldım. Şöyle bir şey yapacağım. Bence giremezler. Du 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 du. Aralar size ne yaptı bu köpek? Yardım etmeyeyim yani, çok kötü şeyler <laughs> yaptıysa diyormuşum. Tamam, şaka şaka. Şakanın da bir sırrı var diyecektim. Oo, yeniyoruz galiba. Bu altı dediklerinden ölüyormuş. Niye gözünü kapadın? Şöyle vururum ha. Ve şöyle bir şey, yeni fark ettiğim bir şey buldum. Meğerse kalemi harcayınca yıldızlarımız gidiyormuş. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Da bitmeyecek mi bu bölüm? Yine bug'a girdi, dur. Ama bu bölümü o kadarcık şeyle yapamayız. Yaparmış diyeceğim de şuradan giriyorlar. Oradan. Kork oldu. Tamam, böyle böyle yapsam. 3 yıldız alacağız. Hadi hadi hadi. Almayacağız ya da. Alacağız mı? Süre yok, süre. Süreyi ne yaptınız? Tamam, bu sefer var. 5 dakika olmuş, video bitecek. Şaka şaka, daha bitmeyecek de. 2 dakika daha oynayacak. 2 bölüm daha. Ve bu bölümü de kazanamıyoruz. Süre yok oluyor. Dur. Kaç kaç. Tam son level. Aynı level. Peki böyle dur, bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Nasıl? Ama oradan girmek hilebazlık değil bu hocam.
Tamam, bir şey daha deneyelim. Şöyle buna bir yuvarlak ikili. Buna da bir yuvarlak ikili. Nasıl? Bence %100. Bence %100 parfüm. Oyun kastı. 5, 4 ve level bitti. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadardı. Böyle videoların devamı için kafanıza göre atın. Ama yine de fazla atın ha. Az fazla atmayın öyle dedik de. Abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.